Evet, herkese merhabalar. Neşe Berber ile Para Politika bu haftada dop dolu bir programla yine karşınızdayız. Evet, umuyorum herkes çok iyidir, e, sağlığı yerindedir. En önemli bu aralar çünkü e, insanların kendine çok daha fazla dikkat ettiği, sosyal e, kurallara uyarak yaşadığı günleri yaşıyoruz. Ve dolayısıyla biz de yayınlarımızı aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Evet, e, yine e, bu hafta stüdyoda e, önemli, değerli bir konuğum var. E, konuğum otomotiv sektöründen. Yine son zamanlarda en çok e, konuştuğumuz sektörlerden bir tanesi aslında. Ve yeni açıklanan rakamlara baktığım, baktığımızda da ihracatta e, otomotiv sektörü yine liderliğini e, koruyor. Biz kiminle konuşuyoruz? Evet, e, hemen takdim edeceğim. Aydın Erkoç, hoş geldiniz.
Merhabalar Neşe Hanım.
MASFED Başkanı.
Evet, teşekkür ederim.
Evet, şimdi e, tabii otomotiv sektörü deyince şimdi eminim izleyiciler çok can kulağıyla dinleyeceklerdir bizi. Herkesin yani yediden yetmiş yediye e, otomotivle, otomobille ilgilenmeyen yok bence.
İlgi. Çok haklısınız.
Değil mi?
Doğru söylüyorsunuz.
Öyle bir sektördesiniz.
Evet. Evet. İnsanların e, hem kendileri yönünden hem çocuklarının aile fertleri yönünden e, bizim bir sloganımız var. Otomobil tutkusu birleştirir diye yani.
Aa, güzel.
yediden yetmişe herkesin merak ettiği konulardan birisi, sevdiği konulardan birisi. Bunların içinde işte klasik otomobillerden tutun da en son modern araçlara kadar herkesin ilgisini çekiyor. Ailede muhakkak ki birisi çok seviyor yani bir otomobil.
Değil mi?
Evet.
Aynen. Mesela şimdi e, bu araç klasik bir araç getirdiniz.
Evet.
E, çok da güzel görünüyor gerçekten. Masamıza koyduk biz de böyle.
Teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de hemen e, yayında gösterebiliriz aslında. E, şimdi nereden başlayalım? Öncelikle bu Covid on dokuz sürecinde e, sizin e, yaşadığınız, sektör olarak yaşadığınız e, sorunlarla başlayalım isterim açıkçası.
Evet. Tabii. Tabii.
En çok etkilenen sektörlerden biri oldunuz değil mi?
Sektörlerden birisiyiz. Evet. Evet.
Neler yaşadınız?
Neşe Hanım, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizleri misafir ettiğiniz için, konuk ettiğiniz için bütün yayında emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Otomotiv sektörü tabii diğer sektörler gibi dünyada çoğu sektörün e, bu e, koronavirüs Covid on dokuz pandemisinden e, etkilendiği gibi otomotiv sektörü de ciddi boyutta etkilendi. E, dünyada fabrikalar durdu, araç üretimi durdu. Türkiye'de üretimi yapılan ve montajı yapan araçların da üretimi durdu. E, tabii bu Bize göre aslında uzun bir süreç gibi geliyor ama bizim yetkililerimizin, bakanlarımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu işin üzerine hassasiyetle gitmesi, Sağlık Bakanımızın çok ciddi boyutta çalışmaları, kısa bir dönemde bunu inşallah atlattık, atlatmaya da sürdüreceğiz. Biz tabii bu yönde araçların üretiminden tutun da ikinci el aracın satışına kadar sektörle ilgili çok ciddi istihdam ve katma değeri olan bir sektörüz.
Doğru.
Bunun paydaşlarını da ortaya koyduğumuz zaman milyonlarca kişinin bu işten geçimini sağladığını ve ekmek yediğini biliyoruz. Şimdi dünya ile beraber fabrikaların durması, üretimin durması ister istemez hepimizi sıkıntıya soktu. Sıfır araç üretimi durunca ikinci el araçlarda da birincisi üretimin durması, arz ve talepteki dengelerin birbirini tutmaması, diğer bir taraftan da bizi en çok etkileyen kur farkıdır. Dövizin yükselmesi, bunlar ikinci elin fiyatlarında yükselmesine sebep oldu.
İkinci el böyle bir e, zarar gördü, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Ee, Nisan ayının sonuna doğru dünyadaki e, sıfır araç üreten firmalar üretime başladılar. Tam kapasiteyle olmasa da Türkiye'deki de e, fabrikalarımız aynı şekilde üretime başladılar. İnşallah Haziran sonuna kadar da tam kapasite sistemine geçecekler. Ee, bazı arkadaşlarımız tabii burada gittiler. Bayilerden araç almak istediler, sıfır araç.
Hı hı.
Ee, bayiler elinde olmadığı için sıfır araçları teslim edemedi. Ee, sıfır araçlar olmayınca da ister istemez ikinci ele döndüler. İkinci elde de e, gerekse biraz evvel bahsettiğim gibi bu kurdan dolayı araçların maliyetinin artmasından dolayı, gerekse de e, arz ve talep dengesini tutmamasından dolayı sıfırı alamayan insan bulamadığı için ikinci ele döndüğünden dolayı biraz maliyetler ve araç fiyatları yükseldi.
Evet. Yani talep yükselince ikinci ele birdenbire bu da e, ister istemez fiyatın artmasına sebep oldu, değil mi?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Biliyorsunuz bundan öncekinde iki bin on dokuzun son çeyreğinde e, ciddi bir ekonomik e, sıkıntı yaşadık. Dünyadaki bazı ülkelerin bize ekonomik baskılarından dolayı, kurun artışından dolayı e, bu araçlarımızın yüzde sekseni yurt dışından ithal geliyor.
Evet, doğru. Evet.
İthal gelen araçlar doların yükselmesi, euronun yükselmesi, e, Türkiye'ye geldiğinde de haliyle fiyatların artmasına sebep oldu.
iki bin on dokuzun son çeyreğinde bu fiyatlar kurun arttıktan sonra Türkiye'de bazı sipariş veren işte distribütörler, bayiler siparişlerini iptal ettiler. Bu rakamlarla kimler araba satabiliriz diye. Biraz da banka faiz oranlarımız yükseldi. Birazdan konuşacağımız konular arasında çok faiz oranları yükseldi.
Evet, evet. Evet, gelecek ona da.
Bunlar hepsi araçların maliyetini artırdı. Bu sefer de tabii buradaki bu rakamlarla bu araçları nasıl satarız düşüncesi oldu. Distribütörlerde, bayi arkadaşlarımızda siparişlerini iptal ettiler. Tekrar Türkiye'nin istikrarlı bir politika, ekonomisinin düzü, e, güzel gitmesi, e, Maliye Bakanlığı'nın aldığı, Ekonomi Bakanımızın aldığı tedbirler, faiz oranlarının tekrar geri gelmesi, Ö T V indirimi, bir tarafta sıfır araç satanlara devlet desteği olarak faiz oranlarının düşürülmesi.
Evet. Destek paketleri. Hı hı.
Bu sefer vatandaşlarımız baktılar ki dolar, euro geri geliyor. Hadi bakalım araçlara yüklendiler. E, bayilerin elinde de gerekli stokta araç olmadığı için araçlar çabuk bitti. Arkadan da bu koronavirüs belası, e, Covid on dokuz e, çıkması ister istemez araç bulmada sıkıntı yaşandı yani.
Evet. Evet, bir de tabii şu oldu aslında. Ee, ha- hareket etmek için tabii ki uçak yok, tren yok, otobüs yok, taksi yok.
Evet. Evet.
Yani insanların e, bu, bu süreçte araca çok ihtiyacı oldu. Bir de böyle bir durum gelişti.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama araç da olmayınca e, yani o da biraz bu, bu anlamda sorun olmasına neden oldu.
Bir taraftan tabii sorunlardan birisi bu. Bir taraftan da e, otomotiv sektöründe ciddi bir kayıt dışılık var Neşe Hanım.
Evet.
Biz bunu sürekli dile getiriyoruz. Bunu gerekse işte Gelir İdaresi Başkanlığımıza, Vergi Denetleme Kurulu Başkanlığımıza, Ticaret Bakanlığımıza bu konuyu dile getirdik.
Hı hı.
E, elimizdeki en son verilere göre iki bin on dokuz yılında ikinci el toplam araç el değişimi sekiz milyon altı yüz bin adet, yani sekiz buçuk milyon üzerinde ikinci elde.
İkinci el. Hı hı.
Türkiye'de toplam araç sayısı yirmi dört milyona ulaştı. sekiz buçuk yani üçte biri yıllık el değiştiriyor. Bunun içinde bir buçuk milyona yakınını esnaf, tüccar, bayilerin oluşturduğu kayıtlı, devlete her kuruş vergisini ödeyen kayıtlı esnafımızın, tüccarın ve bayilerin oluşturduğu. bir milyona yakında sizler gibi tüketiciler, araçlarını satan gerçek tüketiciler.
Hı hı.
Ama geriye kalan beş milyona yakın araç maalesef kayıt dışı, meslekte hiç alakası olmayan kişiler tarafından alınıp satılıyor.
Hiçbir araç.
Ek iş olarak yapılıyor ve bunlardan devletin kasasına bir lira vergi ödemiyorlar. Yanında adam çalıştırmıyorlar. Bizim en büyük sıkıntımız bu. Araç fiyatlarının bir nebze de olsa ikinci elde yükselmesinin sebeplerinden birisi de bu.
Bu mu?
Kesinlikle.
Aslında bu kayıt dışılık önemli bir e, sorun.
Evet.
Hakikaten bir de ara, araba alıp satmayı, otomobil alıp satmayı e, kar e, amaçlı yapan hakikaten böyle bir e, kişiler var. Bunu sadece böyle başka iş yapıp ama bir taraftan bunu yapıyor mesela.
İnanın müsterih olun. Yani eğitimlisi de yapıyor, eğitimsizi de yapıyor.
Evet, doğru.
Ben araç alıp satan doktor tanıyorum. Araç alıp satan albay tanıyorum.
Allah Allah, çok ilginç.
Yani mesleğinin haricinde bugün resmi kurumların otopark yerlerine gidelim.
Hı hı.
Meclis de dahil yani. Sayın milletvekillerimizin meclisi de dahil.
Hı hı.
Yanındaki danışmanlardan dahi araba alıp satanlar var.
Allah Allah, çok ilginç gerçekten.
Şu anda maalesef bayilere gidiyorlar.
Hı hı.
Bazı sermayesi olan, gizli sermayesi olan arkadaşlarımız bayilerden araçları sıraya giriyorlar, alıyorlar. Sıraya girip aldıkları araçların normal bayide o aracın fiyatı iki yüz bin liraysa bunlar iki yüz yirmi iki yüz otuz bin liraya devlete bir kuruş vergi vermeden alıp satanlar var.
İşte bunlar sorun tabii ki.
Bunu Gelir İdaresi Başkanlığı ve Ticaret Bakanlığı nasıl gıdayı kontrol ediyorlarsa kayıt dışı araç alıp satanlar da kontrol etmeler lazım.
Bu kontrol altına alınabilir değil mi?
Çok basit.
Hı hı.
İnsanlar şimdi sosyal medya üzerinden satış yapıyorlar internet sitelerinde.
Evet, koyuyorlar, doğru.
O sitelere T C numaraları ve vergi numaralarıyla, şirketler vergi numaralarıyla, şahıslar da T C numaralarıyla ilanlarını girerlerse Ticaret Bakanlığı ve Gelir İdaresi Başkanlığı bunları takip eder.
Hmm.
Türk Ticaret Kanunu zaten şunu söylüyor. Yıllık ister konutta ister otomotivde üç adetten fazla alıp satan kim varsa bunlar üçü geçtiği anda bu işin ticaretini yapıyordur. Vergisini ödemekle yükümlü, ticaretin kurallarını yerine getirmekle yükümlüdür diye. Ama maalesef son dönemlerde yaşanan Türkiye'deki seçimler artı bu ekonomik sıkıntılar artı işte on beş Temmuz'da başlayıp FETÖ olayıyla başlayıp olaylar, Suriye'nin sıkıntıları e, maalesef e, biraz vatandaşın üzerine gidilmesin diye serbest bırakıldı.
Evet, evet. Maalesef.
Ama burada da bir adaletsizlik var, e, bir hukuksuzluk oluyor. Devletine güvenen tüccarımız, esnafımız, e, son kuruşuna kadar vergisini ödeyen tüccarımız, esnafımız cezalandırılıyor.
Hiç vergi ödemeyen bir takım kişiler, sermaye sahipleri, güç sahipleri, onlar da ödüllendiriliyor. E, bu da bizi incitiyor tabii. E, sürekli en çok şikayet bu.
Doğru.
Bana gelen mailler, mesajlar, Türkiye genelindeki bunu Van'dan tutun da Erzurum'dan Antalya'ya kadar il başkanlarımızın orada bu işten geçimini sağlayan meslektaşlarımızın en büyük sıkıntımız bu.
Değil mi? Hı hı.
Kayıt dışılık.
Siz e, büyük bir e, federasyonun motorlu araçlar, sat, evet, Araç Satıcıları Federasyonu Başkanısınız.
Araç satıcıları Federasyonun başkanı, evet.
E, MASFED'in. Tabii ki Türkiye'nin her yerinde de e, şeyleri, temsilcilikler var, değil mi?
Kesinlikle, evet.
E, dolayısıyla bütün Türkiye bir şekilde size e, bu sorunlarını, e, yaşadıkları problemleri şehirler anlatabiliyorlar.
Evet.
E, işiniz zor gerçekten.
Biz de bu sorunları mümkün olduğu kadar işte bakanlarımıza, milletvekillerimize, e, şahsımın üyesi olduğu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımıza, e, MÜSİAD üyesiyim, yönetim kurulu üyesiyim Ankara'da, MÜSİAD Genel Başkanı'na, Ankara Ticaret Odası'nda meclis üyesiyim, orada gündeme getiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yine e, meclise götürüyoruz, meclisteki milletvekillerimize, grup başkanlarımıza dile getiriyoruz sorunlarımızı.
Önemli. Hı hı.
E, bizim ülkemizi başarıya ulaşması, inanın ticaretin iyi, kayıt dışılığın ortadan kalkması, sanayinin destek olunması, tarımın destek olunmasıyla olur. Bizler bu üç sektöre destek olursak bu ülkede bizim önümüze kimse geçemez. Ama maalesef maalesef bunlara destek olunmazsa gerçek vergileri ödeyen bizleriz.
Hep konuşuyoruz.
Tüccar ve esnaf.
Değil mi?
Bugün bugün otomotiv sektörü deyip geçmeyelim. Yıllar, yıllık cirosu yaklaşık dört yüz milyar T L'lere ulaşıyor yani.
dört yüz milyar.
Evet, şimdi sırf araç alıp satanları bir galerici gibi görmeyelim.
Hı hı.
Araç alan satanları bir motorlu araç satıcısı diye görmeyelim. Bunların dolaylı yönden başka sektörleri de ilgilendirdiği. Biz araç alıp satıyoruz, noterleri ilgilendiriyor.
Tabii.
Türkiye genelinde noterlerde çalışan insanları ilgilendiriyor. Bizler araç alıp satıyoruz. İşte faiz oranları düştü, finans sektörünü ilgilendiriyor.
İlgilendiriyor.
Alınıp satılan araçlar sigorta sektörünü ilgilendiriyor. Artı Türkiye genelindeki lastik satan, akü satan, araç tamircisi, tabii, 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 tabii ve milyonlarca insanı ilgilendiriyor bu sektör yani.
Tabii lastik statüt değil mi? Araba yıkayıcılarına kadar e, etkili bir sektör gerçekten. Evet, evet.
Basit bir sektör değil.
Evet. Şimdi gelelim bu e, dört, biliyorsunuz dün açıklandı. Dört tane kamu bankası e, özellikle m, otomobil alanlara ve yerli otomobil alanlara e, kredi desteği ver, vereceğiyle e, ve açıklandı bu.
Evet. Evet.
Belli sektörler var. Biri de bu otomobil.
Evet.
E, ikinci el diye söylendi özellikle ama e, siz biraz açar mısınız e, nasıl oldu?
Sıfır, sıfır otomobillere, Türkiye'de montajı yapılan ve üretilen sıfır otomobillere, yerli otomobillere sıfır kırk dokuz ile sıfır altmış dokuz oran arasında yüz elli bin T L'ye kadar E, faiz indirimi yapıldı.
Hı hı. Yerli. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sıfır otomobilin canlanması için, Türkiye'deki yerli otomobilin üretiminin hızlanması için ve bu aradaki yaşanan üç dört aydır sıkıntılar bir nebzede faydası olması yönünden çok güzel bir şey.
Hı hı.
Bu bizim için bir can suyudur.
Hı hı. Evet.
Diğer bir taraftan ikinci el piyasası da gerek e, kurumların kapalılığından dolayı, sokağa çıkma yasaklarından dolayı, şehirler arası yolculukların problem olmasından dolayı ikinci elde de bizim yüzde ellinin altına varan bir durağanlık yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi onlar için de sıfır seksen iki oranında ikinci elde de kredi e, veriliyor.
Veriliyor. Hı hı.
E, bu tabii sektöre ciddi bir can suyu olacak yani.
Nasıl yankı buldu? Yani e, dünden bu yana e, sizin aldığınız duyumlar, telefonlar, işte görüştüğünüz üyeleriniz, siz aynı zamanda Ankara'da e, kocaman bir sokağa e, sahipsiniz.
Bütün
Çok da güzel bir otonominin olduğu yer.
bir kampüse sahibiz, evet.
Kampüs, evet gerçekten.
Gördünüz, ilk defa geldiniz.
Evet, ilk defa gördüm ve gerçekten çok şaşırdım.
Evet, evet.
Yani Ankara'da böyle güzel bir e, otomobil e, mahallesi, <laughs> ben mahalle diyeceğim.
Ticaret merkezi. <laughs>
Çok güzel çünkü gerçekten.
Çok çok teşekkür ederiz.
Evet, emeğinize sağlık.
Tabii siz sizler gibi gör, daha gelip görmeyenler de var.
Evet.
Sürekli havalimanına gelip giden e, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz ya da e, hemşerilerimiz oradan hep süratli geçtikleri için oranın büyüklüğünü bilmiyorlar ama içeriye giren insan ya burası bu kadar büyük müydü diye söyleniyor.
İçeri girmeyi. De- değil mi gerçekten?
E, bugün otonomi tabii ciddi bir proje. E, biz orayı iki bin on ikinin Haziran ayında temelini attık. Pardon, iki bin on üçün Haziran ayında temelini attık. O günkü İçişleri Bakanımızla beraber, valilerimizle beraber.
Hı hı.
iki bin on altının on ikinci ayın e, ikisinde de Sayın Cumhurbaşkanımızla, Başbakanımız, bütün bakanlarla beraber açılışını yaptık.
Siz yaptınız.
E, ciddi bir proje burası. Bugünkü verilere göre beş yüz on beş milyon T L gibi bir rakama e, mal ettik biz orayı. O günden bugüne gerekse inşaat maliyetleri arttı, demir fiyatları arttı, beton fiyatı arttı. Bugün yapılmış olsa bir milyar T L'lik bir proje o.
Ciddi bir proje gerçekten.
Evet. Ve şu anda üç bine yakın arkadaşımız orada aileleri hariç ekmek yiyor.
Çok ciddi bir rakam.
İstihdam.
Evet, önemli bir istihdam rakamı.
Evet.
Şimdi e, bu e, faiz e, haberi geldiği zaman ne yaptı? Sokağınız ne yaptı mesela?
Şimdi iki gündür, e, tabii beşinde uygulama başlayacak.
Hı hı.
İki gündür ciddi bir hareketlilik vardı.
Hı hı.
Bilakis bugün e, hem e, sağ olsunlar televizyon kanallarımız rağbet etti, hem de müşterilerimizi de gördüler, noteri gördüler, sokakların hareketliliğini gördüler orada.
Evet.
Bizim de yüzümüz güldü.
Değil mi?
Biz de mutlu olduk çünkü e, insanlar en önemli şeyi evine, çoluğuna, çocuğuna ekmek götürmesi.
Kesinlikle öyle. Aynen.
E, Bizim sektörümüzde dediğimiz gibi Türkiye genelinde evet yetmiş bin tane kayıtlı tüccarımız ve esnafımız var ama Yan sanayilerle, yandaki kuruluşlarla temsil edenleri bulduğunuz zaman milyonları bulan, bu işten geçimini sağlayan insanlarımız var.
Kesinlikle.
Sizin de başta belirttiğiniz gibi Türkiye'nin ihracatta birinci sıralara çıkmış sektörüdür yani.
Evet, otomobil yine öyle oldu. Yine e, bir birinciliğini koruyor şu anda.
Şimdi kurun yükselmesi bir taraftan iyi, bir taraftan kötü, bir taraftan da şu anda ikinci elde de ciddi ihracat yapılıyor Türkiye'den.
Değil mi?
Ne satıyoruz yurt dışına? İkinci el traktör satıyoruz.
Evet.
İkinci el kamyon tır satıyoruz. Hmm. Şu anda doların yükselmesi yurt dışından gelen insanlara Türkiye'de kamyonu cazip hale getirdi. Bugün Ankara'da işte Gersan diye kamyoncular sitemiz var ve Türkiye genelinde buna benzer tır ve kamyon alıp satan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
E, doların yükselmesi Türkiye'deki o kamyonetlerin, kamyonların, tırların yurt dışına ihracatımızı artırdı. Yine ikinci eldeki traktörler şu anda en çok yurt dışına satılıyor. Komşu ülkelerimize ihracat yapıyoruz yani.
Evet.
Sıfırın yapıldığı gibi ikinci elde de ihracatımız da var yani. Bu güzel bir şey, bir başarı tabii, tabii.
Güzel. Ay, kesinlikle çok güzel. Bundan sonra ne olur? Yani e, nasıl bek- ne bekliyorsunuz bundan sonra? Otomobil sektörünü neler bekliyor önümüzdeki günlerde?
Ya tabii e, Türkiye'de olağanüstü bir şey yaşanmasa, bizi bize bırakırlarsa sürekli birileri işte bizlere hep e, maalesef ayağımızın altına sabun atmaya, muz kabuğu atmaya tabiri caizse sürekli ayağımızdan birileri çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Her şeye rağmen sağ olsun e, dik bir duruşumuz var. Türkiye küçük bir ülke değil. Türk insan da gerçekten çalışkan, özverili bir insan.
Kesinlikle.
E bugün bakın e, sıkıntılar yaşamamıza rağmen herkes e, bir oldu, birlik oldu. Biz bize yeteriz diye bir kampanya başlandı.
Doğru.
Hepimiz üzerimize düşen şahsıyla, S T K'larıyla, işte e, şirketleriyle herkes devletine destek olmak için. Bir tarafta evine ekmek götürmek için düşünenler var. Ama bunu düşünmeyip son kuruşuna kadar devletine destek olan var.
Kesinlikle öyle.
Türk toplumunun bu yönü hiçbir ülkede yok. Allah'ın izniyle Türkiye'ye olağanüstü bir şey olmadığı sürece kimse Türkiye'nin önünde duramaz. Türkiye'deki insanlarımız çalışkan insanlar. Sanayimiz ciddi noktalarda. Bugün savunma sanayisinden tutalım da diğer sektörlere göre işte ben birkaç sene öncesinde İnönü'ye gittim Eskişehir'de.
Evet, evet. Evet.
Türkiye'de tamamen yüzde doksanı yerli olan tırımız ve kamyonumuz üretiliyor. Bu bir başarı yani.
Evet, artık çok şükür yerli üretim başladı.
Evet.
Dolayısıyla biz bunu ihracat da etmeye başladık. Solunum cihazı da ihraç etmeye başladık. Çok güzel şeyler bunlar tabii ki. Ama otomobil sektöründe e, tabii hep beklenen bir şey vardı biliyorsunuz. Yerli otomobil. Yani bu bir projeydi ve bu da başlandı biliyorsunuz.
Evet, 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 evet. İnşallah bir an evvel artık üretimimiz seri hale geçer.
Biz de bunun gururuyla gerek yurt içinde gerekse yurt dışında seve seve bu bizim markamız diye satmaya başlarız. Ee, Türkiye'deki en büyük döviz çıkışının kaynaklarından birisi de tabii otomobil.
Evet.
yüzde sekseni yurt dışından ithal ediliyor bunun. elli sekize yakın marka var yurt dışından gelen. E bu dövizimizin Türkiye'de kalması, bütçe açığımızın azalması, bir tarafta enerji, diğer taraftan da bu ithalatlar.
Tabii.
İthalatların azalması hepimizi mutlu edecek.
Bu e,
Millileşmemiz, tamamen kendi Türkiye'de üretilen araçlarımıza odaklanmamız hepimizi mutlu edecek yani.
kesinlikle öyle. Bu e, özellikle e, yerli otomobile verilen teşvik, kredi teşviği. E, bu e, yerliye yönelmekte e, şey olabilir mi? Gerçekten faydası olabilir mi bunun?
Tabii, tabii olur.
Talep görür mü yani?
Olması gerekli olan da bu.
Hı.
Biz daha önceden e, Sayın Bakanlarımızla ya da işte bağlı olduğumuz S T K'lardaki görüşmelerimizde dedik ki kesinlikle
Son bir dakikamız bu arada.
Türkiye'de üretilenlere destek olunsun. Mesela bir ara hurda indirimi vardı.
Hı hı.
Bunlar Türkiye'de üretimi olan araçlara hurda indirimi yapılsın. Yurt dışından gelen araçlara verilmesin.
Hı hı.
Ama maalesef işte bazı anlaşmalarımız var. Gümrük Birliği Anlaşması var.
Evet, evet.
Avrupa Birliği Anlaşması var. Bunlara bir çeki düzen verilirse Türkiye'deki üretilen araçlara destek olunduğu sürece e, gerekse istihdam yönünden sıkıntı yaşamayız.
Hı hı.
Gerekse de sermayemiz yurt dışına çıkmamış olur.
Evet.
Ülkemizde kalmış olur yani.
Son o zaman şunu sorayım. Özellikle araç almak isteyenlere ne önerirsiniz? Ne söyler, ne söylemek istersiniz? Neye dikkat etsinler?
Tabii bir defa kesinlikle ikinci el araç alıyorlarsa güvenilir kurumlardan alsınlar. Ee, bu internet sitelerinde çok fazla dolandırıcılık oluyor.
Evet.
Ee, kapora hırsızlığı oluyor. Güvenilir kurumlardan, e, müesseselerden aldıklarında muhatap karşılarında muhatap olur. Bizler de yanlış bir şey olduğunda o e, vatandaşımıza gereken desteği sağlarız. İşte bugün otonomi gibi bir yerden alında bir sıkıntı yaşandığında hiç değilse şikayet oldu mu biz onun kulağına tutup gel kardeşim şu yanlışını düzeltleme şansımız var. Ya da Türkiye genelindeki ticaret merkezlerimizden, kayıtlı tüccarlardan, kayıtlı esnaflardan araçlarını alırlarsa kandırılmazlar, aldatılmazlar. Bunların içinde pert araba satanlar var. Bunların içinde kilometresini düşürüp araç satanlar var.
Değil mi?
Kapora hırsızlığı var. Bunların önüne geçmiş oluruz. İnşallah bir an evvel Ticaret Bakanlığı ve Çevre Bakanlığımızın meslekle ilgili çıkartacağı yönetmeliğimiz var. sekizinci ayda biz bunun sözünü aldık.
O yönetmeliğimizde devreye girerse hem kayıt dışılık ortadan kalkacak, hem tüketicimiz korunacak, hem de bizim sektörümüz itibarlı bir hale gelecek yani.
Evet, ben Ticaret,
Bizim devletimizden istediğimiz bu. Bizim başka bir isteğimiz yok yani.
Ticaret Bakanlığı'nın gerçekten bu konuya önemseyeceğini ve destek olacağına inanıyorum.
İnşallah biz de inanıyoruz.
Yani çünkü çok güzel çalışmalar yapıyorlar bir taraftan.
Evet.
Otomobil sektörüne de böyle bir destekler olacaktır diye düşünüyorum.
Bu konuda sağ olsun İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'yla konuştuk. Biz de her türlü desteği veriyoruz dedi.
Güzel.
Çünkü İçişleri Bakanlığımız biliyorsunuz bir genelge çıkartmıştı. Artık şehir merkezinde otomobil ticareti olmayacak diye.
Evet.
Sonra Çevre Bakanlığımız bu konuda Murat Kurum destek veriyor. Ticaret Bakanlığımız da yönetmeliği bir an evvel koyarsa bu söylediğimiz kayıt dışı beş milyon araçın önüne geçeceğiz.
Evet.
Devletimizin de her sene ciddi kasasına bir para girecek.
Bu çok önemli aslında. Kayıt dışı otomobil satışı. Bu belki de otomobil sektörünün en büyük sorunlarından bir tanesi. Dolayısıyla sizin de şeyinizle, şu an söyleminizde bu ilgili yerlere, ilgili bakanlıklara, özellikle Ticaret Bakanlığı'na bu bilgi gidiyordur. Onlar da dikkate alacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah. Evet, biz de inanıyoruz ya.
Ee, o zaman e, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, önemli bir konuydu. Ee, sizi de ağırlamaktan mutlu oldum. Evet, e, Aydın Erkoç, MASFED Başkanı konuğumdu. Biz bir kısa araya gideceğiz. Ee, ben de kendisini uğurlayacağım. Tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.